Müslümanlar Kur'an dışında ehli kitaba verilenlerin dayanak olarak alınamayacağını söylerler. Peki öyle mi? Bakara suresinin dördüncü ayeti apaçık ortadayken böyle bir yanılgıya düşmeleri gerçekten endişe verici. Yorum katmadan Kur'an ayetlerinden Tevrat ve İncil'in hak kitap olduğunu rahatça çıkarabiliyoruz. Maide kırk üç kırk yedi arası özellikle peygamber dönemindeki Yahudilerin yanlarında Tevrat olduğu halde peygamberi hakem kılmak istediklerinden dolayı ancak asıl konunun onların kendilerine indirilen kitabı ayakta tutmadıkları ve yaşamadıkları olduğunu anlarız. Maide suresi kırk altıncı ayete dikkat çekmek isterim. Burada özellikle Tevrat'ı doğrulayan İsa peygamber anlatır. Tıpkı Ali İmran üç dörtteki gibi her ikisini de doğrulayan Kur'an'ı anlattığı gibi. Konuya net açıklık getiren Kur'an ayetlerini okuyanlar refleks olarak şu soruyu sorarlar. Peki Tevrat ve İncil madem bozulmamış, o halde Allah Kur'an'ı neden indirdi? Aslında tüm kitaplara kelime eklemeleri yapılabilir, kelimelerin anlamlarıyla oynamalar olabilir. Bu başka bir zaman konusu. Asıl konumuza dönecek olursak, Rabbimiz Maide kırk sekizinci ayette çok net olarak neden ayrı ayrı kitaplar geldiğini bize açıklamaktadır. Bu Kur'an ayetine dayanarak Kur'an'ın Tevrat ve İncil bozulduğu için geldiğini söyleyemeyiz. Asıl sebebin imtihan ve deneme olduğunu ayet bize apaçık söylemektedir. Ayrıca Rabbimiz çeşitli ayetlerde Tevrat ve İncil'i ayakta tutup yaşayanların cennete gideceklerini söylemiştir. Ancak asıl olan mesajın onlara verileni ayakta tutmadıkları ve onu yaşamadıkları olduğunu görmekteyiz. Rabbimizin Tevrat sahiplerine, İncil sahiplerine ve Kur'an sahiplerine mesajı açıktır. Videonun başından itibaren paylaştıklarımız Kur'an ayetleridir. Bu ayetlere baktığımızda İncil ve Tevrat hak kitap mı? İncil ve Tevrat ile hükmedilir mi? Kur'an İncil ve Tevrat için ne der? Yahudi ve Hristiyanlardan cennete gidecekler var mıdır? Gibi birçok sorunun cevabını almaktayız. Peki soralım kendimize. Bildiklerimiz yaşama ve kitaba uyumlu mu? Yakışıyor muyuz elimizde tuttuğumuz kitaba?